Bu videoda ikinci dereceden denklemlerle alakalı örnek bir soru çözeceğiz. Öncelikle soruya bakalım. C pozitif bir tam sayıdır. X kare eksi 5x artı c eşittir 0 denkleminin köklerinin rasyonel olması için c'nin alabileceği kaç farklı değer vardır demiş. Öncelikle ikinci dereceden denklemleri bir özet geçersek. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminde deltayı b kare eksi 4ac ile buluyorduk. Delta eşittir 0 ise çakışık kök, yani birbirine eşit iki tane kökümüz oluyordu. Delta büyükse sıfırdan iki farklı gerçek kökü var. Delta küçüktür sıfırsa da gerçek kökü yoktu. Bu gerçek kökü olduğu durumlarda kökleri nasıl buluyorduk? Diyorduk ki x1 eşittir eksi b eksi kök delta bölü 2a ya da x2 ikinci diğer kökü de eksi b artı kök delta bölü 2a ile buluyorduk. Onu da şu şekilde yazabiliriz o zaman. X eşittir eksi b eksi artı kök içinde delta bölü 2a şeklinde yazarsak daha net olacaktır. Evet, o zaman soruya dönelim. Denklemin köklerinin rasyonel olması için demiş. Kökü yazdığımızda x eşittir eksi b eksi artı kök içinde delta bölü 2a şeklindeydi. Bunun rasyonel olması rasyonel q sembolü ile ifade ediliyordu. Bu eşitliğin sağlanması için kök içinde delta'nın rasyonel sayı eşit olması gerekiyor. Her iki tarafın karesini aldığımızda da delta eşittir rasyonel sayının karesi anlamına gelmekte. Delta eşittir b kare eksi 4ac idi. B eksi 5'ti. 25 oluyor. Eksi 4 çarpı a1 c pozitif bir tam sayı olacak. C'ye pozitif tam sayı değerleri verdiğimizde buranın tam kare olması gerekiyor. C'ye 1 verelim. Olmuyor. 2 verelim.
Yine olmayacak. 3 verirsek 25 eksi 12 olmuyor. 4 verelim. 25 eksi 16 olacak. 25 eksi 16 9'a eşit. O da 3'ün karesi olduğu için bu sağlanacak. 5 verdiğimizde olmuyor. 6 verirsek 25 eksi 4 çarpı 6 24 oluyor. 1. 1'in karesi de yine tam kare ifadedir. Bu da olacak. 7 verdiğimizde 25 eksi 28 olacağı için artık negatif sayılar çıkıyor demek oluyor. O zaman 4 ve 6 değerlerini alacaktır. Yani C'nin alabileceği iki farklı değer vardır diyebiliriz.